Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi dört Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Sakarya'da partisinin gençlik buluşmasında konuştu. Erdoğan oy kullanma yaşını on sekize kendilerinin indirdiğini iddia etti.
Biz göreve geldiğimizde oy kullanmanın yaşı kaçtı? otuz. otuzun altındakiler oy kullanamıyordu. Peki bunu yirmi beşe kim indirdi? on sekize kim indirdi? yirmi beş yaşa indiren biziz, on sekiz yaşa indiren de biziz.
Cumhurbaşkanı bu konuşmasından yaklaşık üç ay önce on bir Haziran'da Van'da yaptığı konuşmada da aynı iddialarda bulunmuştu. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemi doğru muydu? Gerçekten de seçme yaşını on sekize indiren AK Parti mi? Osmanlı'da bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanuni Esasi ile vatandaşlar ilk kez seçme hakkını kullandı. Sadece erkeklere tanınan seçme hakkı yirmi beş, seçilme yaşı ise otuzdu. Cumhuriyet'in ilanının ardından bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile erkeklere tanınan seçme hakkı on sekize indirildi. bin dokuz yüz otuz dört yılında yapılan bir değişiklikle yirmi iki yaşını doldurmuş kadın erkek her Türk vatandaşı oy kullanma hakkına sahip oldu. bin dokuz yüz altmış darbesinin ardından seçmen yaşı yirmi bir olarak belirlenmişti. bin dokuz yüz seksen yedide anayasada yapılan değişiklikle oy kullanma yaşı yirmiye, bin dokuz yüz doksan beş seçimleri içinse on sekize indirildi. Türkiye tarihine bakıldığında seçme yaşı hiçbir dönem otuz olmadı. Seçme yaşının yirmiden on sekize indirildiği yılsa bin dokuz yüz doksan beş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçme yaşını on sekize indiren biziz sözleri gerçeği yansıtmıyor.
Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Beni, benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız zerrelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanumanımı, hanedanımı söndürseler, çoluğumu çocuğumu gözümün önünde parçalasalar helal ederim de.
Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem.
Padişah ikinci. Abdülhamit'e ilişkin son dönemlerde sosyal medyada çokça paylaşım yapılıyor. Bunlardan biri de ikinci. Abdülhamit Han'a ait olduğu iddia edilen ses kaydı. Kayıtta Osmanlı Sultanı'nın hakkımı helal etmiyorum adıyla milletine dua, düşmanlaraysa beddua ettiği söyleniyor. Kayıt iki bin on sekiz yılında video paylaşım platformu YouTube'da Abdülhamit Han'ın kendi sesinden hakkımı helal etmiyorum yüz on yıllık ses kaydı başlığıyla birden farklı hesaptan servis edilmiş. Diğer sosyal medya kanallarında da bu ses kaydı benzer başlıklarla yer alıyor. Peki bu paylaşımlar ne kadar doğru? Gerçekten de bu ses Padişah ikinci. Abdülhamit'e mi ait? İkinci Abdülhamit'e ait olduğu iddia edilen ses kaydı Abdülhamit Han'a değil, Mehmet Ali Erbil'in kendisi gibi oyuncu ve seslendirme sanatçısı olan babası Saadettin Erbil'e ait. Dua, Necip Fazıl Kısakürek tarafından bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yazılan Ulu Hakan ikinci. Abdülhamit Han isimli kitabından bir bölüm. Metin, ikinci. Abdülhamit'in gözünden onun hayatını kaleme alan Necip Fazıl tarafından yazılmış. Tiyatro eserinin sesli hali yirmi Haziran iki bin on dört tarihinde Radyo Tiyatrosu ve Ulu Hakan Abdülhamit Han başlığıyla YouTube'a yüklenmiş. İkinci Abdülhamit Han tarafından günümüze ulaşan böyle bir ses kaydına henüz rastlanılmadı. Paylaşımlarda iddia edilenin aksine duayı yazan da seslendiren de Padişah ikinci. Abdülhamit değil ve iddialar gerçeği yansıtmıyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Babala T V'de Oğuzhan Uğur'un Mevzular Açık Mikrofon programının konuğu oldu. altı Ekim Perşembe günü yayınlanacak programın on dakikalık fragmanı yayınlandı. Programda salondaki izleyicilerden biri Davutoğlu'na Fethullah Gülen ve cemaatiyle bağlantısını sordu.
Işık evlerine kaç yaşında girdiniz? Hangi eylemleriniz sonucu cemaatin yurtlarında ders verecek rütbeye ulaştınız?
Hiçbir şekilde alakam olmamıştır. Hiçbir yerde benim FETÖ terör örgütüyle ilgili olumlu bir açıklamam söz konusu değildir.
Sayın Davutoğlu, Türkçe Olimpiyatlarının onuncusundaki konuşmanızı izlemenizi tavsiye ederim.
Sadece Türkçe öğreten öğretmenlere teşekkür ettiğim bir konuşmadır. Asla FETÖ ile ilgili tek bir ifadem yok.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere tüm öncülere selam olsun.
Hayır, Hoca Efendi yok o ifade. Ben o konuştuğumu bilirim.
Peki Ahmet Davutoğlu gerçekten de hiç Hoca Efendi tabirini kullandı mı? Davutoğlu Dışişleri Bakanı olduğu dönemde beş Haziran iki bin on ikide onuncu Türkçe Olimpiyatlarının Konya'daki gala yemeğine katılarak burada kürsüye çıktı. Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere tüm öncülere selam olsun diyerek Fethullah Gülen ve cemaatini selamladı.
Bu faaliyetleri yapan, bu faaliyetlere katkıda bulunan bütün öncülere, başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun. Allah onların emeklerine ben razı olsun.
Ahmet Davutoğlu'nun ben Hocaefendi demedim sözleri gerçeği yansıtmıyor.